Şimdi artık beyaz kısmı istediğiniz uzunlukta ördünüz ve yeni bir renk eklemek istiyorsunuz diyelim. Ben uzunlukta 12 saydım. Yani şu şekilde göstereyim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Şu şişteki ilmeği de sayınca 12. Hepsi aynı uzunlukta 12, 12 olarak. Beyazlarım hep 12, 12. Şimdi 12 saydım. Her zaman ters yüze geliyor artık. Yani ters sıramda 12 bitmiş oluyor. Ters sıramda artık yeni renk ipimi ekleyeceğim. Öncelikle ne yapıyorum? İpimi kesiyorum ama size bir dakika başka bir şey de göstereceğim. Daha rahat anlayabilmeniz için. Şu ipi bir keseyim. Beyaz ipi buradan bir alayım. Beyaz ipi aldım. Şimdi şöyle size bakın. Burada fark ettiyseniz ilk sıram, yani renkli sıralarda her zaman ilk sıram düz ve son sıram yine aynı şekilde düz. Bunun sebebi bu yeni ipi eklerken şunun gibi bir görüntü olmasın diye ben ilk ve son sırayı düz örgü, yani örgünün modelin yüzünde düz örgü gözükecek şekilde ördüm. Sonra arayı da haroşa yaptım. Şimdi o yüzden bu tarafı arka tarafta bu şekilde düz gözüksün ve şu bağlantı kısmı gözükmesin diye tamamen ters örüyorum. Yani bütün sıra boyunca yeni rengimi ekliyorum. Şunun da ipini bir bulayım. Yeni ipimi ekliyorum ve ekledikten sonra tamamını ters bir şekilde örüyorum. Şöyle yapayım. Yeni ipimi ekleyeceğim şimdi. Her zaman biliyorsunuz ki ilk sırayı ters örerek bitiriyorum ve her zaman hiçbir şekilde değişmiyor örgü boyunca. Ters bitir, ters başla. Aynı ilmeği hep ördüm, ters bitirdim ve ters başladım. Bütün sırayı şöyle şunu bir sabitleyeyim. Ters örüyorum. Arka yüzeylerde örgünün modelin arka kısmında biliyorsunuz ki eksiltme, artırma yapmıyorduk. Tamamen ters örüyorduk. Hani herhangi bir işlem yapmadan son ilmeğe kadar bu satırı ters örerek bitiriyorum.
Hemen renk değiştirdiğim ilk ilmekte haroşayla başlamama sebebini anlattım. Böyle ip eklediğinizde farkındaysanız böyle bir değişiklik oluyor. Ben o olmasın diye ilk ve son sıramı bu şekilde yapıyorum. Şimdi son ilmeğe kadar herhangi bir işlem yapmadan ters örerek gelin. Şimdi satırın sonuna kadar ters örerek geldim neredeyse. Son ilmeğimi de ters örüyorum ve örgümü çeviriyorum. Ay, söküldü. Bak bak. Neredeyse hepsini söktüm. Şimdi o zaman tekrardan düzelteyim. Size de kurtarmayı. Ya aslında bunda gösterilecek bir şey yok. Normalde bundan önce bir tane dolamam olduğunu bildiğim için hemen oradan dolama ipini de aldım. Hepsini tekrardan ters örerek bitirdim. Bu sefer dikkat ederek döndürüyorum. Şimdi haroşa sırama başlıyorum. Haroşayı ben hep tersinde ve düzünde, yani örgünün, modelin tersinde ve düzünde düz örerek örerim. Bunda da aynı şekilde yapacağım. Ama tabii her koşulda ilk ilmeğim ters olarak örülecek. Ters olarak ördüm ve sonra normal modelimde, yani şu beyazda, beyaz kısımda, düz kısımda ne yapıyorsam aynısını yapıyorum. 2 ördüm, bir başlangıcımı ördüm, döndürdüm, doladım. 13 sayacağım.
Şu an 13'ümü saydım ve 2 ilmeğimi döndürdüm. Ardından 3 ilmeğimi birlikte kestim. Tekrardan 13 sayıyorum. Tekrardan 13 saydım. Doladım. Bir ördüm. Yine doladım. Yine 13 sayacağım. Yani hiçbir fark yok. Bu şekilde sıranın sonuna kadar gelelim. Şimdi satır sonuna kadar geldim. Yine son ilmeğimi ters örüyorum ve örgümü döndüreceğim ve buradan artık haroşa ilmeklerime başlayacağım. Ama ondan önce daha net anlayabilmeniz için bir şey göstermek istiyorum. Şöyle düzelteyim. Bakın buralar, aralar her zaman haroşa ama burada tamamen şuradan başlayarak hiç değişmeden hepsi düz ilmek. Burada da yine hiç değişmeden hepsi düz ilmek. Bunun düz olması için, buralarda hiçbir değişiklik olmaması için ters kısmında şu araları düz örüp buraları ters öreceğim. Şimdi yaptığımda daha net anlayacaksınız. İlk ilmeğimi ters alarak başlıyorum. Sonra şu kenar kısmım her zaman düz olduğu için bu diğer ikisini de yine ters olarak örüyorum. Şu başlangıç itibariyle haroşaya geçeceğim. 3 tane ters ördüm ve artık haroşa olarak hepsini düz olarak örüyorum. Örüyorum.
Şu zaten sizin örgünüzde de belli olacak. Ara şu birleştirme noktasına geldim. Burada düz yüzeyinde düz gözükmesi için, yani modelin battaniyenin önünde burasının düz gözükebilmesi için sadece bu birleştirdiğim, kesme yaptığım ilmeği ters olarak örüyorum ve tekrardan düze dönüyorum. Sadece bir ilmek ters ördüm. Onda da o kısmı örneğin düz yerinde, örneğin düz kısmında düz gözükebilmesi için. Cümleyi ben kuramadım ama siz anlamışsınızdır. Çünkü şu ipim battaniyeye dolandı. Beni şu an sinir ediyor. Hepsini yine düz örüyorum. Ve geldim aradaki ilmeğe, yani bu ilmeğe. Bunda da yine örneğin, yani modelin battaniyenin önünde buradaki hepsi tek sıra şeklinde düz ilmekler olsun diye bunu ters yüzeyinde ters ördüm ve geri döndüm. Yine hepsini düz olarak örüyorum. Geldim buradaki ilmeğe. Yine battaniyenin önünde şu sıra her zaman düz gözüksün diye tek bir ilmeği ters olarak örüyorum ve tekrardan haroşa örmeye devam ediyorum. Sıranın sonuna kadar bu şekilde devam edelim. Şimdi düz yüzeydeyim. Normal. Düzde ne yapıyorsak aynı şekilde bütün sırayı kendi modelimi kurarak ve sayarak örüyorum. Bütün şekilde sırayı öreceğim. Arka kısmı tekrardan anlatacağım. Yine 13 sayıyorum.
Doluyorum, artırıyorum. Yani hiçbir fark yok. Bu şekilde sıra sonuna kadar gelelim. Arka yüzeyi bir kere daha anlatacağım. Sonra da kısa bir not bahsedeceğim. Şimdi bu satırı örerek sonuna kadar geldim. Tekrardan ters satırdayım. Ters örerek başlıyorum ilk ilmeğimi. Ardından iki tane, iki tane daha ters örüyorum. Niye? Sebebini söylemiştim. Şu kısmı hep düz olsun diye. Sonra artık haroşaya dönüyorum. İpimi bu tarafa aldım ve düz örmeye başlıyorum. Bu üçünü birlikte kestiğim noktaya kadar geldim. Bunu ters örüyorum. Sebebi neydi? Battaniyenin düz yüzeyinde bu hep düz gözüksün diye. Tekrardan ipimi geri tarafa atıyorum ve yine düz örmeye devam ediyorum. Geldim orta noktaya, ipimi önüme aldım. Ters ördüm, ipimi arkaya attım. Bu şekilde bütün sırayı bitireceğim. Şimdi şöyle göstereyim. Şu kısımda iki tane haroşa sıram olmuş oldu. Tam 6 tane, yani bunun gibi 6 haroşa sırası olana kadar örüyorum. Ya sayalım 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 tane haroşa sırası olana kadar aynı şekilde örüp tekrardan devam edeceğiz oradan. Şimdi bu renkli haroşa sıramızın 6 tane yaptık. 6 tane haroşa sırası oluşturduk. Tekrardan beyaz ipi takacağız. Sayalım 1, 2, 3, 4, 5. Bu da 6. Beyaz ipi, yani renk değiştirirken, renkli ipe geçerken de beyaz ipe geri dönerken de hep arka yüzden, arka kısımdan takıyoruz. Önce şöyle bir ipimi keseyim.
Şu ipi de uzaklaştırayım. Beyaz ipimi alayım. Şimdi haroşa sırasında biliyorsunuz ki ters yüzeyde haroşa ördüğümüz için düz örüyorduk. Sadece bu kısımları ters örüyorduk ama beyaz ipi taktığımız andan itibaren artık terste tamamen, yani ters yüzeyde tamamen ters, düz yüzeyde de düz örüp modelimizi kurarak geçiyoruz. Yani eksiltme arttırmalarımızı yaparak geçiyoruz. Şimdi şöyle bir düğüm atayım da şuraya kaçmadan. Şimdi ters örerek sıranın sonuna kadar geleceğim. Yani herhangi bir eksiltme, arttırma, herhangi bir işlem yapacağım. Bütün var olan bütün ilmeklerimi ters öreceğim. Siz de isterseniz atıyorum 4 haroşa sırasında, yani 4 haroşa sırasından sonra isterseniz renk değiştirirsiniz. Yani bu uzunluk tamamen size kalmış. Sadece ters yüzeylerde renginizi değiştirin. Yani atıyorum renkli ipinize geçerken de ters yüzeyde, açık renk ipinize geçerken de ters yüzeydeyken geçin. Bakın artık ilmek ayırt etmeksizin hepsini ters örüyorum. Sıranın sonuna kadar ters örmeye devam ediyorum. Bütün ilmekleri ters örüyorum. Sıranın sonunda tekrardan buluşalım.
Şimdi beyaz ipimizi taktığımız sırada sıranın sonuna kadar geldik. Şöyle göstereyim. Şimdi battaniyemi döndürüyorum ve normal örnek kurmama, örnek kurarak örmeme, eksilterek artırarak örmeme. Şu battaniye artık bayağı büyüdüğü için ip dolaşıyor. Şu ipi bir toparlayayım, sonra video çekerken sıkıntı oluyor. Ve tamam. Şimdi başlıyorum tekrardan birinci sıradan. Birinci ilmeğimizi her zaman ters örerek alıyorduk ve ters örerek bitiriyorduk son ilmeğimizde. İki kenar ilmeğimi ördüm. Bir ilk ilmeğimi, başlangıç ilmeğimi ördüm, doladım. 13 sayıyorum. 13'ü ördüm. Ay. Ve bunu ters çevirdim. İki tanesini ters çevirdim. Üçünü birlikte alıyorum ve kesiyorum. Tekrar 13 sayıyorum. Doladım. Ortadaki ilmeğimi ördüm, doladım ve 13 sayıyorum. Önden şu şekilde batarak ilmekleri bu şişime geçirdim. Sonra geri alıyorum. Sonra 3 tanesini birden alıp kesiyorum. Sonra yine 13 sayıyorum. Zaten hep 13 13 şeklinde. Ortaya geldim. Dola, ör, dola, 13 say.
Yani bu kadar basit. Aslında tüm battaniye boyunca aynı şeyi örüp duruyoruz. Şimdi bu beyaz kısımda istediğiniz uzunluğa gelene kadar örebilirsiniz. Ben bunu 12 sıra olarak yaptım. Şu şekilde göstereyim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Tabii şişteyken bundan 11 sayıyorsunuz. Şu 12.si şu şekilde şişte olmuş oluyor. Battaniyeniz istediğiniz uzunluğa geldiğinde kesebilirsiniz. Ama bu yıkandığındaki hafif bir çekme payını ve buhar ütüyle ütü buharı vurduğunuzdaki genleşme payını, her şeyi hesaba katın. Ben birazcık çok milimetrik hesap yapmadığımdan dolayı istediğim boyuta geldiğinde kesmeye başladım. Ben örerek kesmeyi tercih ediyorum. O yüzden size de göstereyim. Siz nasıl kesmek isterseniz öyle kesin ama örerek kesmek isteyenler için ayrıntılı olarak göstereyim. Aslında en baştan başlamıştım ama telefon çalınca video kaydetmedi. O yüzden tekrardan buradan gösteriyorum. Şöyle şunu ilk ilmekmiş gibi düşünün. İki ilmeği birlikte alıyorsunuz ilk ilmeğinizde. İki ilmeği birlikte aldınız ve ters örüyorsunuz. Çünkü örgünüzün ters yüz. Ben örgümün ters yüzeyindeyim. Sağ şişinizde kalan ördüğünüz ilmeği tekrardan sol şişinize alıyorsunuz ve yine iki ilmeği birlikte örüyorsunuz. Bu şekilde ördüğünüz ilmeği tekrardan soldaki şişinize alarak iki ilmek alıp birlikte örüyorsunuz. Ördüğünüz ilmek tekrardan sol şişe alacaksınız ve iki ilmek alıp birlikte öreceksiniz. Ördüğünüz ilmeği sol şişe alıp iki ilmek alıp birlikte öreceksiniz. Bunu örerken ne çok sıkı ne çok gevşek örmemeye dikkat edin. Çünkü şey olmasın, sıkı örerseniz bir çekme olur. Hani normal örgü sıranızda eliniz nasılsa o şekilde devam edin. Son ilmek kalana kadar bu şekilde devam edeceğim.
Şimdi son ilmeklerimi kesiyorum. Bir tane ilmeğim kaldı. Onu da kestim, ipimi çektim. Şimdi buraya düğüm atacağım ve ardından gizleyeceğim. Böyle çevresindeki bir tane ilmekten içeriye çekin. Böyle bir iki kere geçirin onu. Sonra da tamamen kısaltın. Dışarı, ön yüzünden de belli olmayacak şekilde geçirin. Battaniyem bitti. Sadece temizliği kaldı. Şöyle göstereyim. Temizliği ve kenarlarına, buralara pompon mu yapayım, püskül mü yapayım şu an çok emin değilim. O aşamaları da göstereceğim ama şu an tamamen bitti. Artık temizliği, şu temizliğini yapacağım. Tek tek tığ yardımıyla ve kenarlarını nasıl süsleyeceğimi karar vereceğim. İsterseniz siz arkasına pazen de yapabilirsiniz. Ya da yapmayıp böyle de kullanabilirsiniz. Ben gidip bir pazenlere bakacağım arkasına yakışır mı yakışmaz mı diye. Ardından karar vereceğim. En son halini tamamen bitmiş, kullanıma hazır halinde sizinle paylaşacağım. Ama şu an çok güzel bir battaniye olduğu gibi geliyor bana. Yani ben renklerini de sevdim. Umarım siz de beğenmişsinizdir.